Evet, Deniz Öğretmen kanalına hoş geldiniz sevgili çocuklar. Şimdi karşınızda tam sayıların kuvvetleri konusuyla bulunuyorum. Okul nasıl geçiyor, nasıl matematikle aranız bilmiyorum ama yorumlarda yazarsanız en azından ben de bir fikir sahibi olmuş olurum. Unutmayın, bir dipnot, L G S yedinci sınıftan itibaren öğrenilen konularla kazanılır. Bunu aklınızın bir köşesine mutlaka yazın. Şimdi gelelim üslü sayıların konu anlatımına. Şimdi bir tanımımız var. Hemen tanımımızı hızlıca okuyalım. N tane A sayısının çarpımı A çarpı A çarpı çarpı şeklinde gidiyor. A üzeri N şeklinde ifade edilmiş değil mi? Bunun bir okunuşu var çocuklar. A'nın n'inci kuvveti veya A üssü N N şeklinde okuyabiliyorduk. Şimdi bir örneğimiz var. Örnekler üzerinden ben size bu üslü sayılarda taban, kuvvet nasıl anlatılıyor onu daha ayrıntılı göstereceğim. Bakın burada üç tane beş sayısı yan yana çarpılmış. Bizim bunu üslü ifade olarak belirtmemiz isteniyor. Şimdi burada ard arda çarpılan sayımız bizim tabanımız oluyordu. Yani beş sayısı. Kaç tane beş yan yana çarpılmış? üç. üç. Bunu da kuvvete yazıyorduk. Benzer örnekte de gördüğünüz gibi dört tane eksi yedi sayısı yan yana çarpılmış. O zaman tabanım parantez içinde eksi yedi olarak belirtiyorum. dört tane olduğu için de kuvvete dört yazıyorum. Şimdi burada üslü ifadeler konusunu işlerken çocuklar bizim yedi üzeri üç sayısını düşünelim. Bakın yedi benim tabanım. üç sayısına ise üs ya da kuvvet diyoruz. Okurken de yukarıda belirttiğim tanımda da görüldüğü gibi ya yedinin üçüncü kuvveti ya da yedi üssü üç şeklinde belirtmemiz gerekiyor. Bir dipnot hatırlatayım. Bazı sayıların kareleri belirtilmişse, şimdi üçün ikinci kuvveti dediğinde biz bunu üçün karesi şeklinde biliyorduk. Ya da dördün üçüncü kuvveti şeklinde belirttiğinde de dördün küpü şeklinde değil mi? dördün küp, küpü şeklinde belirteceğiz. Evet, pozitif sayıların kuvveti, pozitif bir sayının bütün kuvvetleri pozitiftir çocuklar. Şu örnek verecek olursak dördün ikinci kuvvetini düşünelim. dört bir pozitif tam sayı. Bunu yazarken de nasıl yazıyorduk? dördün kendisiyle değil mi? Çarpımı on altı sayısı pozitif bir tam sayıdır. Aslında baktığımızda pozitifle pozitifi çarpıyoruz. Sonuç yine pozitif oluyor. Başka bir örnek verecek olursak da beşin üçüncü kuvvetini düşünelim. beş çarpı beş şeklinde ifade edebilirdik. O da yüz yirmi beş sayısına denk geliyor. Yine aslında pozitif üç tane sayı birbiriyle çarpılıyorsa sonuç yine pozitif olur. Evet, sıfırın pozitif kuvvetleri, sıfırın pozitif kuvvetleri sıfıra eşittir. Yani şunu demek istiyor aslında bize. Taban sıfır ise üssün kaç olduğunun herhangi bir önemi yok. Sıfırın dördüncü kuvveti de sıfırdır. Sıfırın yüzüncü kuvveti de yine sıfırdır. Geçmiş konulardan hatırlayın çocuklar, çarpma konularında kaç tane sayı çarpılıyorsa çarpılsın, içinde tek bir sıfır varsa sonuç sıfır demiştik. O yüzden sıfırın hangi kuvvetini alacak olursak olalım yazmamız gereken şey sıfır. Birin kuvvetleri ise birin bütün kuvvetleri birdir. Şöyle düşünün, ben birin dördüncü kuvvetini alayım. Ne yapıyorum? dört tane biri ard arda çarpıyorum değil mi? bir olduğu için sonuç değişmez. Yine bir. O yüzden birin ellinci kuvveti de birdir. birin beş yüzüncü kuvveti de yine bire eşittir. Evet, negatif sayıların kuvvetine gelecek olursak negatif bir sayının çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri negatiftir. Bu konu başlığında dikkat edin, sayıları, sayılardaki örnekleri verirken parantez kullandım. Aslında bu tanım parantezli üslü ifadeler için geçerli. Biraz sonra e, parantezin önemi başlığında e, parantez olmadığında ne yaptığımızı da iyi anlatacağım. Ancak şimdi bakın, eksi ikinin ikinci kuvvetini düşünürsek iki tane eksi ikiyi yan yana yazdığımızda şimdi negatif bir tam sayı, hatırlayın negatifle negatif çarpıldığında pozitif oluyordu. O yüzden bunu artı dört olarak yazabiliriz. Ancak eksi ikinin üçüncü kuvveti, bakın üç tek bir sayı, evet iki çift bir sayıydı. Çift olunca pozitif, tek olunca negatif. Neden negatif? Bakalım. Eksi iki çarpı eksi iki şeklinde ifade ettiğimizde negatif. İkisini çarptığımızda pozitif oldu. Pozitifle negatifi çarptığımızda da sonuç negatif oluyordu. O yüzden buraya bir kere sonuç kısmına negatifi yazalım. üç tane ikiyi çarptığımızda da sekiz sonucuna ulaştık. Demek ki eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi sekiz şeklinde tanımlıyoruz. Hatırlayalım o zaman. Eğer üslü ifade çift bir sayıysa sonuç pozitif oluyor. Tek bir sayıysa sonuç negatif bir tam sayı oluyor. Evet, parantezin önemi. Neden parantez önemli? Şimdi üslü sayılarda eksi sembolü parantezin içindeyse tabana dahildir. Eğer eksi sembolü parantezin dışındaysa veya parantez yoksa Taban negatif değildir. Şimdi iki örnek üzerinden tanımımızı inceleyelim. Şimdi burada eksi iki üzeri dört, bir de parantez içerisinde eksi iki üzeri dört ifadelerini bir inceleyelim. Şimdi burada eksi iki üzeri dört işleminde taban iki. Bu yüzden iki sayısını dört kere çarpıyoruz. Sonucun başına negatif ifademizi koyuyoruz. Bakın burada iki çarpı iki şeklinde yazdıktan sonra sonuç kısmına negatifi belirtmek zorundayız. Şimdi on altı eksi on altı olur. Ancak burada ise bakın parantez olduğu için biz bu şekilde dört tane eksi ikiyi yan yana çarpıyoruz. Bakın negatif ve negatif ifade bunlar. Pozitif oldu. Çarptığımızda negatifle pozitifi çarptığımızda buradan negatife dönüştü. Ancak tekrar negatifle negatifi çarptığımızda pozitife dönüştü. O yüzden sonucumuz bizim pozitiftir. Artı on altı şeklinde ifade ederiz. Diğer örneğimize bakalım. Eksi üç üzeri üç ile parantez içerisinde eksi üç üzeri üç arasındaki farkı inceleyelim. Şimdi burada eksi üç üzeri üç işleminde taban üç. Aynı şekilde tabanı üç kabul ediyoruz. üç çarpı üç şeklinde yirmi yediyi yazdık. Başımızda bir de negatif ifade olduğu için onu da ekliyoruz. Parantez içerisinde eksi üç üzeri üç ifadesinde de eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üç şeklinde yazdığımızda bakın negatif sonuç o yüzden negatif oluyor. Eksi yirmi yedi şeklinde yazabiliriz. Evet, eksi birin kuvvetleri, eksi birin tek kuvvetleri, eksi bir çift kuvvetleri ise artı birdir çocuklar. Şimdi burada eksi birin üçüncü kuvvetini düşündüğümüzde eksi bir olarak yazarız. Eksi birin altıncı kuvveti çift bir sayı olduğu için artı bir olarak ifade ederiz. Bir sayının sıfırıncı kuvveti. Sıfırdan farklı bir sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Bakın burada sıfırdan farklı diyor. Bu önemli çünkü sorular gelebiliyor anlatımlarda. sıfır üzeri sıfır yani sıfırın sıfırıncı kuvveti kaçtır diye soru da gelebilir ya da aklınızda bu da oluşabilir. Neden sıfırdan farklı dedik? Evet, şu anda bunun cevabı tam olarak bilinmiyor. Bazı kaynaklar tanımsız, bazı kaynaklar bir olarak kabul ediyor. Ama genel kanaat tanımsız olduğu konusunda. O yüzden genelde kaynak kitaplarda denk gelirsiniz, çok kaçınılan bir bilgidir. Sıfırın sıfırıncı kuvvetiyle ilgili herhangi bir soruyla kolay karşılaşılmaz.
Daha meraklısının bu neden e, belirtilmemiş diyebilecek çocukların dikkatini çekebiliyor. Sıfırın sıfırıncı kuvveti ile ilgili iki bilgi var. Ya tanımsız, bazı kaynaklar, bazı matematikçiler de bir olarak kabul edip işlemleri bu şekilde yapıyor. Şimdi biz gelelim tanımımıza. Sıfırdan farklı bir sayının sıfırıncı kuvveti dediği şu. Şimdi dördün sıfırıncı kuvveti bir ya da eksi beşin sıfırıncı kuvvetini bir olarak alıyoruz. Yani burada tabandaki sayı kaç olursa olsun, sıfır hariç tabii ki, sıfırıncı kuvvetini soruyorsa yazmamız gereken şey bir. Evet, onun kuvvetleri, onun doğal sayı kuvvetlerini bulurken üstteki sayı kadar sıfır rakamı birin yanına yazılır. Şimdi onun sıfırıncı kuvveti diyorsak biri yazdık. Herhangi bir sıfır yazmamıza gerek yok. Onun birinci kuvvetinde de biri yazdık. Bir tane sıfır yazdık. Onun ikinci kuvveti biri yazdık. İki tane sıfır yazdık. Onun beşinci kuvvetini düşünelim. biri yazdık, yanına bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır yazıyoruz. Yani daha farklı sorularda şimdi onun yetmiş yedinci kuvveti dediğinde bazen basamak sayıları sorulabiliyor. Bu tarz sorularla da karşılaşabiliriz. Bakın biri yazdık. Burada yetmiş yedi tane sıfır var. Bize basamak sayısını soruyor olursa bir ile yetmiş yediyi topladığımızda yetmiş sekiz tane basamak var diyebiliriz. Evet, konumuz bu kadardı çocuklar.